Buram buram arabesk doldu geceye, adeta ilk gençlik yıllarımdaki gibi Kasımpaşa'da. Yine hükmümüz geçmez kelimeye, heceye. Akıl güney kutbunda, gönül kuzey kutbunda. Ne bileyim ben neresindeyim ömrün? İlkbaharında ya sonbaharında, her neresinde olursam olayım, bildiğim şu ki bir şeb-i arus gecesi, ölüm var ve vuslat evet. Yaşarken lazım olan kula bir güneş ki ille de Tebrizli, ille de Tebrizli.